قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Muhterem Müslümanlar, Cumanız mübarek olsun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Rabbinden aldığı emirle insanları bir olan Allah'a inanmaya ve yalnızca ona ibadet etmeye davet ediyordu. Ne var ki kulluk bilincinden ve ahlaki erdemlerden yoksun olan Mekkeli müşrikler bu çağrıya kulak vermediler. Müminlere her türlü baskı, zulüm ve işkenceyi reva gördüler. Öyle ki alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına kastedecek kadar ileri gittiler. Artık Mekke'de İslam'ı özgürce yaşama imkanı kalmamıştı. Bunun üzerine sahabi kiram, sonra da Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vefakar insanların şehri Yesrib'e hicret etti. Aziz müminler, hicretle birlikte Yesrib Medine-i Münevvere, Münevvere'ye dönmüştü. Medeniyet güneşi oradan doğdu bütün yeryüzüne. Aydınlanmış şehir oldu Yesrib. Peygamber mescidi, ilim ve irfan yuvası oldu. Mescid içinde kurulan mektep, Suffe'de yetişen ashab ile hem Medine'nin hem de Medine dışındaki belde ve şehirlerin aydınlanma süreci hızlandı. Hak, adalet, sevgi, merhamet ve kardeşlik gibi İslam'ın yüce değerleri oradan yayıldı dünyanın dört bir köşesine.
Kıymetli Müslümanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurmaktadır. Vel muhaciru men hecera ma nehallahu anhu. Gerçek muhacir Allah'ın yasakladığı şeyleri terk eden kimsedir. Evet, hicret sadece bir mekandan diğerine yapılan fiziki bir yolculuk değildir. Zorluk ve sıkıntılardan rahatlık ve kolaylığa bir kaçış asla değildir. Hicret, inanç ve idealler uğruna yeni ufuklara doğru zorlu bir yolculuktur. Hicret, Allah'a imanın, sadakat ve teslimiyetin, sabır ve sebatın göstergesidir. Tevhide sarılıp şirkten kaçınma iradesidir. Batıldan uzaklaşıp hakka ve hakikate yönelmenin nişanesidir. Yardımlaşma ve dayanışmanın, dostluk ve kardeşliğin destanıdır. Muhacir ise nefsinin heva ve arzularının tuzağına düşmeyen, şeytanın aldatmasına kanmayan, ulvi gayelere, sulfi tutkulara feda etmeyendir. Bir ömür helallerle yetinen, haramlardan uzak durandır. Daim hayra koşan, hakkın rızasını arayandır. Değerli müminler, yarın yeni bir hicri yıla giriyoruz. Hicretin gerçekleştiği yıl aynı zamanda hicri takvimin de başlangıç yılıdır. O halde geliniz, geçen bir yılın geride bırakılan bir ömrün muhasebesini yapalım. Allah ile misakımızı, Resulullah ile biatımızı yenileyelim. Haramlardan ve günahlardan helal ve tertemiz bir hayata hicret için bugünü milat kabul edelim. Bu vesileyle yeni yılımızı tebrik ediyor. Hicri bin dört yüz kırk dört senesinin ülkemiz, milletimiz ve İslam alemi için hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Hutbemi Yüce Rabbimizin şu müjdesiyle bitiriyorum. İnanan, hicret eden, Allah yolunda mallarıyla ve canlarıyla hicret edenlerin Allah katındaki mertebeleri pek büyüktür. Muradına erecek olanlar da onlardır. Cumanız mübarek olsun. Kâle aleyhissalâtu vesselâm: "Ettâibu minezzembi kemen lâ zenbe leh. Estağfirullâhel azîme ve etûbü ileyh ve es'elullâhe li ve lekumut tevfîk.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indallâhil İslam. İlâ âhiril âye. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselamu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li safiyyih. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebî. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi, sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devletimizi, milletimizi her türlü tehlikelerden koru. Bize dünya ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, anne babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. Kıymetli Müslümanlar, Boyabat Merkez Kur'an Kursu için sizlerden yardım talep ediyoruz. Rabbim şimdiden yapmış ve yapacağınız yardımları kabul ve makbul eylesin. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Şüphesiz ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işi, fenalığı ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye sizlere öğüt veriyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye ala salati, hayye ala salah, hayye ala felah, hayye ala felah. Kad kâmetus salatu, kad kâmetus salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.